Öncelikle AİT'in on altıncı yılının son haftasında düzenlediğimiz etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. sekiz Ocak iki bin sekizde bir rüya ile başlayan AİT aslında siz AİT dostlarıyla hem katılımcılar hem Altay Bey gibi eğitmenler sayesinde büyüyerek, gelişerek bugünlere geldi. Buradaki büyümeden kastım sadece kişi sayısı ya da etkinlik sayısı değil. Bu büyüme daha kapsamlı bir şey. Yani kişiye göre değişen, değen her kişide yarattığı farklılıklar bahsettiğim, başımıza ne geldiyse her şeye rağmen ayağa kalkma, sirkelenme, kendini tanıma, içini dinleme, etrafını algılama, nedenlerini fark etme, dolayısıyla çözümleri daha kolay bulabilme, plan yapma, umut dolma, hayal kurma, eyleme geçirme, cesaret edinme gibi pek çok konuda büyümeyi kastediyorum burada. AİT'in kurulduğu günden bu yana bizlere hep destek olan İK Eğitim ve Performans Geliştirme Danışmanı Altay Ergenç'le birlikteyiz bugün. Konumuz belirsizlik zamanlarında yaşam enerjimizi nasıl yükselteceğimiz. Başlıklar birkaç tane. Ben sözü Altay Bey'e vereyim. Ara ara birkaç şeyle girerim. Buyurun Altay Bey.
Çok teşekkür ederim. Size ve A İ T'de başarılar diliyorum. Gerçekten benim de takip ettiğim, sevdiğim bir kuruluş. Kutsal amaçlar. <laughs> İşin içine ticaret girmedi mi daha zevkli oluyor. Ondan bahsetmediniz ama insanlara faydamız olsun diye uğraşırız diyor Sevtap Hanım. Aslında hani bu günümüzde çok az rastlanır bir durum haline geldi. Herkes bir şeylerden para kazanmaya çalışıyor. Ticari bakıyor. Toplum için, gençler için bir şey yapmak artık iyice zorlaştı. O yüzden sizi ve çalışmalarınızı, ekibinizi takdir ediyorum. Tekrar teşekkür ederim birlikte olduğumuz için. P, proaktif tarafa şunu not almak lazım. Gerekmeden önce, yani hazır olduğumuzda strese girmiyoruz. Proaktif demek böyle bir şey. Diş çürümeden diş hekimine gitmek demek. Ve bu bir duruş halini aldı. Ben çok seviyorum bu konuyu anlatmayı. Çok da uzun anlatıyorum ama reaktif dediğimiz ise edilgendir. Edilgen, ipleri başkasının elinde olan bir tiptir. Edilgen ne anlamda edilgen? Zırlayan demektir aslında arkadaşlar. Böyle bıdı bıdıcı bir tiptir reaktif. Onu hissetmeye çalışalım istiyorum. Bu reaktifin Başımıza bela olacağı kesin, sürekli şikayet eden, mazeret uyduran bir tiptir. Özellikle mazeret üretme uzmanı, o yüzden diyorum, o yüzden söylüyorum. Ve biraz bıkkın, biraz bezgin bir ruh halidir. Bunu içselleştirdiğimiz zaman o çizgide proaktiften reaktife kaymış oluruz. Yine proaktife yazalım. Proaktifin bir B planı vardır. Proaktifin bir B planı vardır. Yani öyle olmazsa böyle yaparız diyebilen bir tiptir. Şimdi hazırlıklıysam, bir takım problemlerin çıkabileceğine hazırsam ben proaktif olarak bu konuda biraz önlem almış oluyorum.